Merhaba arkadaşım. Sana birkaç tane sorum olacak. Bakalım biliyor musun? Hazırsan başlayalım. üç, iki, bir, başla. beş kere beş. yirmi beş. beş kere iki. on. beş kere dokuz. kırk beş. altı kere beş. otuz. beş kere üç. on beş. yedi kere beş. otuz beş. beş kere sıfır. sıfır. sekiz kere beş. kırk. beş kere bir. beş. dört kere beş. yirmi. on kere beş. elli. beş ile hangi sayının çarpımı kırk beş eder? dokuz. beş ile hangi sayının çarpımı yirmi eder? dört. beş ile hangi sayının çarpımı otuz eder? altı. beş ile hangi sayının çarpımı on eder?
iki, beş ile hangi sayının çarpımı yirmi beş eder?
beş,
beş ile hangi sayının çarpımı otuz beş eder?
yedi,
beş ile hangi sayının çarpımı on beş eder?
üç,
beş ile hangi sayının çarpımı beş eder?
bir,
beş ile hangi sayının çarpımı kırk eder?
sekiz,
beş ile hangi sayının çarpımı elli eder?
on.
Tebrikler, testi tamamladın. Bir sonraki derste görüşürüz arkadaşım.